Evet arkadaşlar, bugün sizinle sebebi met, meddi tabi, meddi, metler kaça ayrılır, uzatma harfleri kaça ayrılır, meddi muttasıl nedir, meddi munfasıl nedir, sonu iki üstün yani tenvinle biten kelimelerin durulacağı zaman nasıl durulur, hepsi burada arkadaşlar. Ee, şimdi şu yani e, ya, iki üstünlüğü yani tenvin demek istiyoruz. Biten kelimeler nasıl durulur? Durakta alimen tenvinli bir şey gördünüz. Durak var. Nasıl duracaksınız? Alime. Yani tenvini atacaksınız. Yerine üstün gelecek. Alime diye duracaksınız arkadaşlar. Şimdi uzatma harflerine geçeceğiz. Uzatma harflerimiz üçtür arkadaşlar. Uzatma harflerimiz üçtür. Elif, Vav, Y. Elif, Vav, Y. Bu harflerimiz bizim sakindir daima. Sakin. Bu harflerimiz bizim hep sakin. Yani sakin ne demek? E, hareke yok. Böyle ötre gibi, esre gibi. Hemzesi yok. Sükunu yok. Bu hemze sükünleri falan şimdi öğreneceksiniz. Ee, sebebi met ya da met sebebi. Bun, bunları bunu iyi bilmeniz lazım. Bunu bilmezseniz metleri yapamazsınız. Bu sebebi met yani met sebebini ikiye ayırırız. Bir hem, hemze ve sükun. Hemzemiz kırık hemze ve uzun hemze olarak iki, ikiye ayırıyoruz. Kırık hemze bu. Ee, bu da uzun hemzemizdir. Sükun da ne? Cezim, şedde, tenvin. Bu da sükunumuzdur arkadaşlar. Bu hemze, bu sükun. Cezim, şedde, tenvin, sükun. Bu kırık hemze yani kırık elife de hemze diyoruz. Meddi tabi. Meddi tabi nedir? Yazım biraz kötüdür. İdare edeceğiz. Meddi tabi. İlk önce meddi tabiye geçmeden önce şunu bak açıklamıştım değil mi? Sonu iki üstün ile biten kelimeler üzerinde durulduğunda tenvinli olan kelime met yapılarak okunur. Ve bir elif miktarı da uzatıyoruz. Alimen ne olmuş? Alime. Bir kelimede uzatıyoruz. Bir elif miktarı.
Alime diye bir elif miktarı uzatıyoruz. Met çeşitleri meddi tabii, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi arız, meddi lazım, meddi lin, meddi lin olarak altıya ayrılıyor. Bugün ben size meddi tabii, meddi muttasıl, meddi munfasıl'ı anlatacağım. Diğer videolarımda da meddi arız, meddi lazım, meddi lini anlatıp met çeşitlerini bitirmeyi amaçlıyorum arkadaşlar. Şimdi biz meddi tabiiye bakalım. Meddi tabii, met harfinden sonra met sebebi gelmez. Yani met harfi, met harfimiz neydi? Elif, vav, Y'ydi değil mi? Met, meddi tabi olur. Meddi tabi asli met olarak da isimlendirilir. Meddi tabi nasıldır? Doğaldır. Doğal. Sadedir. Sade. Meddi tabi ne diyor bak? Met sebebi, yani met harfinden sonra met sebebi gelmeyecek. Met sebebi neydi arkadaşlar met sebebi? Hemze ve sükundu. Med yani elif'ten, vav'dan, y'den sonra hemze ya da sükun, cezim, şedde, tenvin gelirse o meddi tabi olmaz. Ne yapacak? Met, e, met harfinden sonra hemze veya sükun, yani bunlar hemze veya sükuna met sebebi diyoruz. Met sebebinden bir, bir şey gelmezse met tabi olur. Bakalım şu örneğimize. Bak şu met harfimiz değil mi? Met harfimiz olan elif'ten, elif'ten sonra bir hemze veya sükun görüyor musunuz? Kameramız biraz iyi değil. Özür dileriz. Met harfinden sonra met harfinden sonra başka hemze ve sükun gelmiş mi? Gelmemiş. Değil mi? Siz burada kırık hemze görüyor musunuz? Cezim görüyor musunuz? Şedde de yok. O zaman hemze ve sükun yok. Met sebebi gelmemiş. O zaman bu meddi tabidir. Meddi tabi. Met harfinden sonra met sebebinden hemze veya sükun gelmezse, olmazsa meddi tabi olur. Ama me, met harfinden sonra met sebebinden hemze veya sükun gelirse o meddi tabi olmaz. Burada same. Bu örnekte elif met harfidir. Elif'ten sonra met sebebi yani hemze veya sükun yoktur. Hemze veya sükun yoktur. Bu durumda meddi tabi meydana gelir.
Sat harfi sağ şeklinde bir elif miktarı uzatılarak okunur. Meddi tabi oluyorsa mesa harfinde bir elif miktarı uzatırız. Same, same, same diye okuruz. Bir elif miktarı uzatmamız lazım meddi tabi'de. Bir elif miktarı diyelim. Bir elif miktarı. Eğer orada meddi tabi'niz varsa e, met, met harfinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyorsunuz. Ne yaptık? Sa'yı uzattık değil mi? Met tabi varsa met harfinden sonra met harfinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Gale. Ne yaptık? Elif met harfi. Met harfinden sonra hemze görüyor musun? Kırık hemze olarak, uzun hemze olarak. Kırık hemze yok. Şu yok mesela. E, cezim görüyor musun sükun olarak? Şedde görüyor musun sükun? Tenvin görüyor musun? Yok. Hemze veya sükun yok. Hemze veya sükun yoksa bu meddi tabi. Meddi tabi'de ne yapıyorduk? Met harfinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyorduk. Gale diyorduk. Yegulü, yegulüne. Ee, özür dilerim. Vav met harfiydi değil mi? Bak iki tane vav harfimiz, iki tane met harfimiz var. Ee, met harfinden sonra hemze veya sükun gelmiş mi? Burada hemze görüyor musun? Sükun da yok. O zaman bu ne? Met tabi. Bak burada da böyle. Buradaki met, buradaki şeye bakalım. Şey, bundan sonra bir şey var mı? E, bu met, ikinci met harfinden sonra hemze veya sükun var mı? Hemze veya sükun yok. O zaman bu meddi tabi. Ne yapıyorduk meddi tabi'yi? Met harfinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyorduk. Yegulüne. Gu'yu uzatacağım, bir de lü'yü uzatacağım. Yegulüne. Gıle. Ya, ye neydi burada? Y, Y met harfiydi değil mi? Y met harfi olduğu için ne yapıyorum? O sonrasına bakıyorum. Sonrası ne? Hemze veya sükun yok. Hemze veya sükun oldu met tabi oluyor. E, öncesine bakıyorum. Önceki harfi uzatıyorum. Gıle, ütine, ütine, nühine, nühihe. Şimdi meddi muttasıla geçtim arkadaşlar. Meddi muttasılda da hemzede kırık hemze oluyordu ya şunlar. Bunlar kırık hemzeydi.
Ha, bunlar kırık hemzeydi. Meddi muttasılda da hani meddi tabii de hemze veya sükun gelmeyecekti ya. Meddi muttasılda da met harfinden sonra hemze gelecek. Eğer met harfinden elif, vav, y harfinden sonra kırık hemze gelmezse hemze olmaz. Met harfinden sonra hemze gelecek. Hemze ile met aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Meddi muttasılın dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşta en az iki elif miktarı uzatılması gerekir. Meddi muttasılın uzatılması vaciptir. Bu benim elif met harfim değil mi? Met harfinden sonra ne gelmiş? Kırık hemze gelmiş. Bakın şurada kırık hemze var. Kırık hemze neydi? Hemzeydi. Me, elif harfinden sonra yani met harfinden sonra kırık hemze gelmiş. Met harfinden sonra kırık hemze gelirse ne oluyordu? Evet. Meddi muttasıl oluyor. Meddi muttasılda met harfindeki önceki harfi biz dört elif miktarı uzatıyoruz. dört elif miktarı. Met harfin, met harfinden önceki harfi dört elif miktarı, dört elif miktarı uzatıyoruz. Met harfinden önceki harf ne? Cim değil mi? dört elif miktarı uzatacağız. C, E, C, E. Böyle. Ve bu dört medde meddi muttasıl dört elif miktarı uzatmak vaciptir. Bu sınavlarda çok çıkar. Meddi muttasıl dört elif miktarı uzatmak va caiz midir? Vacip midir? Farz mıdır? Sünnet midir? Böyle çıkar. Vacip kelimesini işaretleyebilirsiniz. Bunun da örneklerine bakalım. Şimdi bu elif harfi var burada değil mi? Elif harfi neydi? Biliyorsunuz. Met harfi. Met harfinden sonra kırık hemze gelirse kırık hemze gelirse meddi muttasıl tasıl. Ne olmuş? E, met harfinden sonra kırık hemze gelmiş. Met harfi burada. Met harfinden sonra kırık hemze gelmiş.
Evet, met harfinden sonra kırık hemze gelmiş. O yüzden bu meddi muttasıl olmuş. Meddi muttasılda met harfinden önceki harfi dört elif miktarı uzatıyoruz. Zaten o böyle dört elif miktarı uzatmak için böyle uzun bir üstün koyar. Zaten anlarsın bu işareti gördüğünde. Bu işareti gördüğünde zaten meddi muttasıl olduğunu anlarsın. Eğer bu işaret varsa orada meddi muttasıl vardır. Yani bu da ipucu, kolay yolu. Yani eğer böyle bir uzun üstün görürsen dersin ki bu meddi muttasıldır. Ama öğretmenler meddi muttasılı açıkla dediğinde bu işareti gördüğünde meddi muttasıl demeyin. Çünkü öyle istemiyorlar ama böyle anlatmayı istiyorlar. Met harfinden sonra kırık hemze gelmiş. Biz burada, burada meddi muttasıl vardır. Met harfinden önceki harfi de dört elif miktar uzatırız ve meddi muttasıl dört elif miktar uzatmak vacip. Ne yapıyoruz biz bunu nasıl okuyacağız? Ta irüküm, ta irüküm. Burasına bak, burası da elif. El belâ'ü, ülâike, hi, hiye, sü. Bak vav met harfi değil mi? Vav met harfi. Met harfinden sonra olmuş? Hemze gelmiş. Ne yapacağız? Hem, e, met harfinden öncekini dört elif miktar uzatacağız. Sü, e, selâsete guruve. Evet. Şimdi geçelim. Meddi munfasıl. He, bu da hemze alakalı ama hemzeyi biz ikiye ayırıyorduk. Bir kırık hemze vardı. Kırık hemze. Bir de uzun hemze vardı. Bu meddi munfasılın kırık hemzeyle bir işi yok. Meddi munfasılın işi uzun hemze, uzun hemzeyle. Tamam mı? Kırık hemze deyince akla meddi munfasıl, kırık hemze meddi muttasıl. Şöyle yapıyorum kısaca. Uzun hemze, hemze, meddi munfasıl.
Uzun hemze meddi munfasıl. Şimdi görelim. Met harfinden sonra hemze gelir. Met harfi ile hemze farklı. Bak burada neydi? Kırık hemze ile kelime aynı kelimede bulunursa meddi muttasıldı. Burada met harfi ile hemze farklı kelimede bulunursa, burada met harfi ile hemze farklı kelimede bulunacak. Bulunursa meddi muttasıl, munfasıl olur. Bir başka ifadeyle bir kelimenin sonuna met harfi bulunur. Peşin gelen kelimenin ilk harfi hemze olursa meddi munfasıl meydana gelir. Meddi munfasıl dört elif miktarı uzatılır. Aynı meddi muttasıl gibi. Meddi munfasıl dört elif miktarı uzatabilirsiniz. Hızlı okuyuşta en az bir elif miktarı uzatılması gerekir. Meddi munfasılın uzatılması caizdir. Şimdi bu işareti gördük mü? Hemen meddi muttasıl dedik ama öyle değil. Yine de yani yüzde doksan öyle oluyor ama meddi munfasıl da dört elif miktarı uzatılıyor. O yüzden ayrıntıları ile işi bilmeniz gerekiyor. Ee, ama meddi muttasıl dört elif miktarı uzatmak vacip. Meddi munfasıl dört elif miktarı uzatmak caiz. Bunlar sınavlarda çok çıkıyor şaşırtmacı soru olarak. Ya eyyühe. Mesela bak burada da kırmızıyla çizmiş kitap. Burada da elif met harfi. Burada da elif met harfi. Farklı farklı kelimelerde kullanılmış. Bu elif y için kullanılmış. Bu elif eyyühe için. İkisinin arasında boşluk var. Yani farklı kelimelerde. Farklı kelimelerde kullanılmış. İkisinin arasında boşluk var. O yüzden farklı kelimelerde. İki elif yani met harfi ile e, uzun hemze farklı kelimelerde kullanıldığı için y dört elif miktarı uzatılır ve uzatmak da caizdir. Bu dört elif, bu met harfi, bu hemze. Bu met harfi, bu hemze. Ya eyyühe. Bu dört elif miktarı e, sonra met harfinden öncekini dört elif miktarı uzatıyoruz y'yi. Ya eyyühe diye. Bu örnekte ya kelimesinin sonunda aa, şeyimiz gitti. Salih ablacığım gider misin be? Ee, çok özür dileriz kardeşim telefona bir şey yapacakmış da sonra yapar. Bu örnekte y kelimesinin sonunda elif e, elif met harfidir. Yani şöyle yazayım, biraz karalandı.
Evet. Biraz Arapça yazım da iyi değildir. Şimdi diyor ki Y kelimesinin sonundaki elif met harfidir diyor. Yani şu. Bu met harfi. Peşinden gelen eyyühe, yani şu elifi diyor. Bu hemze olan elif. Kelimesinin ilk harfi hemzedir. Met harfi ile hemze ayrı kelimelerdendir. Şu elif hemze, bu met. Bunlar ayrı kelimelerde bulunmuştur. Ayrı kelimelerde oldukları için munfasıldır. Ve biz Y kelimesini dört elif miktarı uzatırız. Ve uzatmak caiz. Umarım iyi anlatmışımdır. Ee, bak ne diyor burada da not edelim. Siz de not edin bence. Meddi munfasılda hemze genellikle uzun hemze şeklinde yazılır. Yani uzun hemze olur genellikle meddi munfasılda. Kısa hemze de genellikle kısa hemze meddi muttasılda olur. Bunları böyle not edin bence bana kalırsa. Sizin için e, bütün konularımızı bitirdik herhalde. Meddi munfasıl nedir? Meddi muttasıl nedir? Uzatma harfleri, metler kaça ayrılır? Sebebi met, meddi tabi. Tenvin ile biten kelimeler nasıl duyurulur? Hepsini size anlattım. İyi anlatmışımdır. İyi anlattığım için teşekkür ederim. Ee, iyi anladıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.